İz Televizyonu'ndan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Ben Nil Kahramanoğlu. Gündem Özel'le yeniden karşınızdayız. Biliyorsunuz dün PKK lideri Abdullah Öcalan silah bırakma ve örgütü feshetme çağrısında bulunmuştu. Dünden beri aslında ülkenin en öncelikli gündem maddelerinden biri haline geldi bu çağrı. DEM Parti heyeti Öcalan'ın yaptığı bu fesih çağrısını paylaştı. Yansımaları neler, işte metinde yatan, altında yatan gündemle ilgili böyle öne çıkarılması gereken maddeler neler? Bunları DEM Parti İzmir Milletvekili İbrahim Akın'la konuşacağız. Konuğumuz İbrahim Akın. Sayın Akın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Herkese selamlar, sevgiler iletiyorum.
Teşekkürler. Dediğim gibi dünden beri aslında böyle en öncelikli gündem maddelerinin başında yer alıyor bu. Silah bırakma ve örgütü feshetme çağrısı. Şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin son yarım yüzyılına damga vurmuş bir mesele aslında bu ve bunun çözümüne ilişkin çok somut bir adım atıldı dün. İlk kez bu kadar net bir şekilde belki de dile getirildi. O yüzden önemli bir mihenk taşı olarak adlandırılabilir dünkü çağrı. Beklendiği yönde bir çağrı mıydı? Önce oradan başlayayım, içeriğini bir değerlendirmenizi isteyeceğim. Ondan sonra örgütle ilgili kısmı konuşuruz.
Tamam. Şimdi öncelikle sizin de söylediğiniz gibi bence Türkiye tarihinin önemli bir sürecinin başlangıcını ifade edebilir eğer doğru yürütülebilir ve devam ettirilebilirse. Çünkü bunu özellikle söylüyorum ki bu tek başına bu çağrıyla sınırlı olmayan ve herkesin birlikte sorumluluk üstlenerek başta devletin adım atmasıyla sonuçlanabilecek bir süreç gibi gözüküyor. Başlığın çağrısı çok önemli.
Hı hı.
Barış ve demokratik toplum çağrısı başlığı ve herkes buna başka türlü anlamları da ifade etti ama asrın barışı, asrın çözümü, asrın çağrısı gibi kavramlar da biliyorsunuz geçti.
Hı hı. Hı hı.
Ben hemen hem ülke çapındaki tartışmalar açısından nasıl bakıldığına baktığımda hem de dünyadaki etkisine baktığımda bu çağrı bu ülkede epeyce insanın gündemi yaptığı, tartıştığı, sağından soluna bütün medya kuruluşlarının gündeme aldığı bir çağrı niteliğindeydi. Bu çağrı sadece ulusal çapta bir değerlendirmeyle, tartışmayla yapılmadı.
Hı hı.
Bölgedeki bütün güçler bu konuyla ilgili söz söylediler.
Yetmedi, Beyaz Saray'dan Avrupa Birliği temsilcisi, Türkiye temsilcisine kadar Avrupa'nın her partisi ve Suriye'de ve sonra da Irak'ta bu tartışmalar bildiğiniz gibi her yerde yapıldı. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Bu öyle Türkiye'nin kendi içinde basit bir mesele olmaktan çıkan Orta Doğu'nun yeniden şekillendirilmesinde, Orta Doğu çatışmanın çözümünde bir süreç başlatma ihtimali de olan ve bunun da bir başlangıcı olma özelliğini taşıyan nitelikte. Dolayısıyla şimdiye kadar çeşitli biçimlerde silahlı bir siyaseti yürüten, çatışmayı, savaşı yürüten örgütün 26 yıldır cezaevinde bulunan lideri tarafından bir açıklama yapıldı. Öcalan'a adres gösteren Devlet Bahçeli ve devlet aklıyla devam ettiğini, devlet aklıyla bu hareketi yaptığını biliyoruz. Ve dolayısıyla Bahçeli'nin çağrısıyla ortaya çıkan süreç 3 ay sonra sonuçlanmış oldu. Şimdi bu çağrının içeriğine baktığımızda, hani onunla ilgili birkaç cümle dersem, içerik herkes tarafından farklı yorumlanabilir.
Hı hı.
Herkes kendi hikayesinin başarılı olduğunu söyleyebilir. Özellikle devleti temsil eden ya da AKP'yi temsil eden güçler açısından bakıldığında bunu birazcık hani bizim dediğimizi yaptılar, pazarlık yok dediğimiz noktaya geldiler gibi bir takım tanımlar içerisinde yapmaya çalışıyorlar ama bu bahsettiğimiz girişte işin gerçekliğini, hakikatini ve dünyanın bütün güçlerinin söz kurduğunu, bir Kürt sorununun bölgesel bir sorun olarak kabul edildiği gerçekliğini yok saymaya neden olacak bir açıklamalar değil.
Hı hı.
Dolayısıyla bir gerçeklik var ki Türkiye'de ve bölgede Kürt sorunu artık demokratik zeminde, meşru zeminde, parlamentoda bütün siyasi partileri ve toplumun gündeminde olan bir gerçekliği açığa çıkartmış oldu.
Hı hı.
Ve şimdiye kadar da Türkiye'de ciddi bir maliyete tekabül eden, birçok insanın hayatına mal olan, kanıyla, canıyla sonuçlanan ve artık demokratik siyaset zemininde sorun çözülmesine evrilme ihtimali taşıyan bir noktaya gelindi.
Hı hı.
Biz bunun kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Biz zaten DEM Parti olarak işin muhatabı değiliz. Aslında demokratik siyaset yapan bir parti olarak bizim açımızdan bu çağrı çok daha önemli, çok daha nitelikli ve bizim siyasal sürecimizin önünü açmaya da kapasite olarak çok uygun. Şimdi asıl kendi çağrısını yaptığı örgütünün bu mevcut silahları bırakma, bu toplumsal sürecin ortaya çıkarttığı şiddetsizlik, demokratik bir çözüm ve demokratik siyaset zeminine çağrı meselesinin bir kongre kararıyla sonuçlanması süreci var. Bunu nasıl işleyeceği bizim açımızdan tabii ki gözlenmesi, izlenmesi gereken bir süreç ama bu kararı biz vermeyeceğiz doğal olarak.
Hı hı.
Kendi örgütü karar verecek ve o çerçevede bir süreç izleneceği gözüküyor.
Ya, Bir soru daha sormadan önce yönetmen arkadaşımdan rica edeceğim. Ses çok yankı yapıyor, acaba onunla ilgili bir ayarlama yapabilir mi? Şimdi açıklama çok önemliydi dedik ama açıklama sonrasında Sırrı Süreyya Önder'in de bir Öcalan'ın açıklamanın haricinde iletmesini istediği bir not vardı. Onun da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü ya bu barış denemeleri daha önce yapıldı, olmadı vesaire falan bunlar konuşulur ama örnek veriyorum, örgüt kendini feshettiğinde örgüt yöneticileri ne yapacak? İşte topluma entegrasyonları ile ilgili de aslında önemli bir vurgu yapmıştı. Siyasete katılım noktasında da bir adım atılacak mı? Genel af konuşuluyor, genel af çıkacak mı? Örgüt ne karşılığında silah bırakacak gibi sorular da soruluyor aslında. Önder'in o not diye okuduğu kısımda böyle akla farklı soru işaretleri de geldi. Yani sorular da geldi, daha doğrusu soru işareti demeyeyim de. Siz bunlarla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi şöyle, bu iş aslına bakarsan somut olarak oradaki ifade edilen ve bizim de anladığımız durum şu. Öcalan'dan beklenen çağrı gerçekleşti. Şimdi görev, yani top devletin ve aynı zamanda hükümetin şu andaki sorumluluğunda. Ne demek oluyor? Silah meselesiyle, şiddet meselesiyle siyasetin yürütülmesinin söz konusu olmayacağını, artık bundan sonra demokratik zeminde, demokratik siyasal süreç örgütleneceğini, bu konuda da bu açıklamayla beraber ortaya çıkan ihtiyaç şuydu. Onu söyledi Sırrı Süreyya, kavram olarak da tekrar edeyim ben. Şüphesiz pratikte silahların bırakılması ve partinin feshedilmesi meselesi demokratik siyaset ve hukuk boyutunun tanınmasıyla orantılı olarak gerçekleştirilecektir diyor. Bu şu anlama geliyor. Evet, bu süreç başlayabilir. Bu başlaması için de silahlar bırakıldığında o bölgedeki var olan yapısal ilişkiler, sorunların çözülmesi, pratikte nasıl gerçekleşecek, silahlar nerede nasıl bırakılacak, bırakan insanlar ne yapacaklar, bunlar birazcık uzun hazırlıklar gerektiren bir konu. Ancak öncelikle bu konuda bir hazırlık var mıdır? Ve bu konuda şimdiye kadar özellikle antidemokratik uygulamalardan bahsederek söyleyeyim. Kayyum meselesini, insanların özgürce kendini ifade etmesi önündeki engelleri, siyaset yapan arkadaşlarımızın başta Selahattin Demirtaş olmak üzere tutuklu bir şekilde rehine olarak cezaevine tutulması, bunların hepsi bir an önce çözülmesi gereken süreçler olarak görülüyor. Eğer bunlarla ilgili somut adım atılmadığı sürece aslında bu mesele ikna edici, inandırıcı, toplumsal rızayı üretici olamayacağını, dolayısıyla devlete görev düşüyor. Ben elimden geleni yapacağım ama bu tek tarafta benim yapacağım bir iş de sınırlı değildir. Sizler de görevleriniz var, sorumluluklarınız var anlamına gelen bir ifade Sırrı Süreyya'nın son dediği mesajın asıl özeti o. Diğeri bir tarz örgüte neden silah bırakılması gerektiğine dair sözün kendisini ifade eden bir yazılı metin. Ama diğeri de yani daha önceki açıklamaları var, birinci, ikinci görüşmelerdeki notları var. Onun notlarında bütün partiye gönderdikleri, kendi gruplarına gönderdikleri yazılar var.
Orada da bunlar zaten ifade ediyor. Mesela işte meclisin demokratik zeminde tartışmalı, bütün muhalefet partilerinin ortak edildiği ortak bir süreç gerçekleştirmeli, toplumsal rızanın üretileceği kapsayıcı bir sürecin örgütlenmesi gerekir. Kürt ve Türk halkı arasındaki 1000 yıllık kader birliğinin artık çatışmasız demokratik zeminde çözülmesinin, sağlanmasının önü açılması gerekir diyor toplumsal olarak, bunu söylemeye çalışıyor toplum.
Demokratik zemin sürekli vurgulanan nokta bu. Çok önemli, çok kıymetli ama mesela demokratik hak ve özgürlüklerin bu kadar ihlal edildiği bir ortamdayız şu anda. Kayyum atamaları siz az önce de bahsettiniz. Şimdi böyle sıkıntılı bir durumun yaşandığı ortamda farklı soru işaretleri de oluyor. Örneğin kayyum atamaları bitecek mi sizin sorduğunuz gibi? İktidar bu süreci suistimal eder mi? Yani böyle bir soru işareti de yok mu sizce?
Soru işaretleri çok fazla. Biz temkinli iyimserlik içerisindeyiz.
Hı hı.
Açıkçası şimdiye kadar bu süreç açıklanıncaya kadar mazeretleri hala durumun devam ettiğini, bir açıklama yapılmadığını, yapılmamış olması sebebiyle bizim açımızdan açıklama yapılıncaya kadar da bu böyle devam edecek gibi bir takım lafları, algıları, görüşleri biz biliyorduk. Ancak bu açıklamadan sonra devletin yapacağı, izah edeceği hiçbir şey kalmamıştır. Doğal olarak biz şunu diyoruz, evet ortada bir siyasal örgütsel değişim var, dönüşüm var. Bu açıkça ilan edilmiş durumda. Bu saatten sonra kimseyi örgütsel bağ çerçevesinde örneğin HDK soruşturması yapılmasını, örneğin parti arasındaki uzlaşmaya, özellikle kent uzlaşısına bir siyasal kılıf bulmaya çalışılmasını, kayyumların atılması için uyduruk gerekçelerle arkadaşlarımıza ceza verilmesini, daha önceki uyduruk gerekçelerle tutuklanan arkadaşlarımızın hakkındaki uluslararası AİHM'in vermiş olduğu karara uyulmamış olmasını, yani anayasa uyulmayan bir durumun ortadan kalkmasının sağlanması gerekiyor.
Hı hı, hı hı.
Bu sağlanmadığı sürece bu açıklamalar aslına bakarsan sonuç olarak bir iş görmez. Sonuç olarak bir iş görmez. Şu andaki mevcut açıklamanın kıymeti, değeri düşmez. Ancak devletin yapmış olması gereken görevleri yapmadığı zaman güvensizlik, samimiyetsizlik, iddiasızlık, inançsızlık meselesini tekrar gündeme getirir ve kimse de artık bundan sonra AKP'nin sözüne güvenmez. Çünkü şunun için söylüyorum bunu. Burada bir pazarlık mazarlık konusu olacak bir durum değil. Bizim açımızdan durum şudur. Barışın kaybedeni olmaz. Burada kimsenin kazanması, birisinin kazanması, birinin kaybetmesi meselesi değildir. Barışın kaybeden olmaz. Eğer bu ülkede barış gerçekleşirse Türkiye mevcut demokratik siyasal hayatı içerisinde ekonomisiyle, toplumsal uzlaşısıyla, ülkedeki barışın temin edilmesiyle çok büyük şeyler kazanacaktır ve bu ülke halkı geleceksizlikten, belirsizlikten, kuralsızlıktan, hukuksuzluktan ve adaletsizlikten kurtulacak bir yolun başlangıcını başlatmış olacaktır. O bakımdan kıymetlidir. Ama dediğim gibi tek taraflı bu açıklamayla sınırlı bir mesele değildir. Devlet bu konuda, hükümet şu andaki mevcut yöneticiler de Gereğini yapmak durumundadırlar. Bu konuda halkımız tedirgindir, bunu biliyoruz. Güvensizdir, bunu da biliyoruz. Kaç yıllardır hukuka uymayan bir siyasal pratiğin içindedirler. Darbeci bir anlayış vardır kayyum politikası sebebiyle, açıkça bunu ifade ederek söylüyoruz.
Hı hı.
Biz bunları ısrarla, inatla söylemeye, bunun hayata geçirilmesi konusunda mücadele etmeye devam edeceğiz. DEM Parti olarak sürdürdüğümüz mücadeleden bir adım geri düşmeden sürdüreceğiz mücadelemizi ama aynı zamanda bütün muhalefetin de bu meseleye sahip çıkması lazım.
Hı hı.
İktidarı artık iki yüzlü siyasetinden vazgeçmesini sağlamamız lazım. Ancak öyle olabileceğini düşünüyoruz. Yani topyekun demokratik siyasal hayata daha yoğun bir şekilde katılmak, mücadele etmek gerektiğini düşünüyoruz bu anlamda.
Sadece Türkiye'nin sorunu değil demiştiniz. Yani bu bölgesel de bir sorun ve bir gerçek. Yani bu da kabul edilmiş oldu. Suriye mesela hiç konuşulmadı. Suriye ile ilgili bir uzlaşmaya varılma durumu var mıdır? Çünkü oradaki Rojava yönetiminin varlığı da yani önemli ve hayati bir süreç. Hem Türkiye için hem de bölge için. Onunla ilgili herhangi bir şey, bir durum söz konusu mu Suriye konusunda?
Yani şimdi oraya çok girilmemiş ama genel başlıklarda şöyle bir durum söylüyor. O bizim açımızdan bir bölgesel ihtiyacı tanımlıyor. Artık şimdiye kadar devletin talebi, özellik talebi, ayrıcalıklı talepleri ve benzeri talepler sorun yaratmaktadır ve çatışmaları körmektedir diyor. Bu aşırı milliyetçi savrulmanın zorunlu sonucu olarak dediği ayrı ulus, devlet, federasyon, idari özellik ve kültürelist çözümler dediği toplumsal sosyolojisine cevap olarak da şimdi kimliğine saygılı, kendi özgürce ifade edebilen, demokratik anlamda örgütlenmelerini ve kendi kesimlerini, kendilerini esas aldıkları sosyoekonomik ve siyasal yapılanmaların ancak demokratik ve toplum alanında ifade edebileceklerini söylüyor. Mesela bu bence ona cevap. Yani Türkiye'de, Suriye'deki mevcut durumun çözülmesi konusunda dış güçlerin talepleri çerçevesinde değil, oradaki farklılıkların, inançların, kimliklerin birbirlerini çoğulcu olarak kabul ettikleri ortak bir devlet altında kendilerini yönetebildikleri bir yapısal ilişkiyi tanımlıyor. İlla bunun adını özellik, illa başka türlü tanımlamak gerekmiyor diyor. Bu federatif yapılarda idari özellikler de sorun yaratabiliyor diyor. Burada çok ısrarcı olmaya gerek yok demek istiyor benim gördüğüm.
Mesela farklı seçenekler böyle de konuşuluyor. Örnek veriyorum, Kandil Öcalan'ı dinlemezse ne olur? Hani bunlar da konuşuluyor. Mesela Kandil'in, Rojava'nın bu çağrıya karşı gelme ihtimali olduğunu düşünüyor musunuz mesela siz, böyle bir ihtimal var mıdır?
Şimdi onu ben herhangi bir şey diyemem ama şu ana kadarki ifadelerini takip edebildiğim kadarıyla gördüğümde Öcalan'ın bu konudaki iradesinin arkasındayız diye açıklamalar yaptılar.
Hı hı, hı hı.
Bu açıklamalar sonrası yeni bir açıklama gelmedi benim gördüğüm. Onların bu konudaki görüşlerini daha çok Suriye'den, Irak'tan gelen görüşler olumlu, pozitif ama diğerlerinin herhangi bir görüşlerini görmedim.
Hı hı.
Ben Bütün farklı yapılar, ilişkiler, Kürtlerin çok parçalı yapısı içerisinde Öcalan'ın bu dönemde politik rolünü kabul eden bir durum olduğunu kanaatindeyim. Dolayısıyla bu süreci eğer sağlıklı yürütülebilirse, özellikle bu kuzey görüşmeleri ve Irak'taki, Suriye'deki görüşmelerden aktarılan bilgiler kadarıyla değerlendirdiğimde ben çok fazla sorun çıkmayacağını, daha ortak davranış biçimiyle hareket edebileceği kanaatindeyim ama dediğim gibi bu sorun daha çok onların kendi sorunu, verecekleri kararları, kendi kararları. Ama tespit olarak bakıldığında artık silahlı yöntemlerle siyaset yapmak, çatışma ve şiddet politikalarıyla bu süreci yürütmenin tarihsel olarak bittiğini, yeni dönemin koşullarına uygun bir dönüşüm süreci gerektiğini söylüyor. Ama bu tek taraflı olacak bir şey değil. Gerçekten de tekrar altını çizerek söylüyorum. Aynı zamanda devlet aklıyla devam edenlerin de değişimi kabul etmesi gerekiyor. Eski tarzı, eski imam hikayesi olmaz. Tekçi, inkarcı zihniyetlerle bu siyasetin yürütülemeyeceği artık bir kabul edilmiştir. Bu kabul edildikten sonra çözümler daha kolaydır. Zaten sorunun kendisi de buradan kaynaklanmaktadır. İnkarcı siyaset değildir ve kapsayıcı siyaset de bu sorun ancak aşılabilir diye düşünüyorum.
İbrahim Bey, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Bütün izleyenlere selamlar, sevgilerimi iletiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. DEM Parti İzmir Milletvekili İbrahim Akın konuğumuzdu. Dün Öcalan'ın yaptığı çağrıyı, silah bırakma ve örgütü feshetme çağrısını değerlendirdi. Demokratik çözüm vurgusu yaptı çokça. Çünkü biliyorsunuz herhangi bir şart koymadan aslında meselenin demokratik yollarla çözümü vurgulanmıştı dünkü çağrı metninde de. Bunun özellikle Türkiye'nin son yarım yüzyılı için çok önemli bir sorun olduğu ve çözümü noktasında da bir mihenk taşı olacağı vurgulanıyor çokça. Silahın önceki yüzyılda yer aldığını ve artık yeni çağda bu yönteme yer olmadığı, demokratik yollarla bu sorunun, problemin çözülmesi noktasında bir irade sergilenmesi gerektiği vurgulandı. İbrahim Akın da bu yönde, bu minvalde açıklamalarda bulundu sevgili izleyiciler. Önümüzdeki günlerde farklı detaylar ve farklı gündemler olduğunda bu konuyla ilgili tekrar konuşacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.